Hocam nasıl boyayacağız?
Dümdüz boya.
Ben çıkıyorum. Ya çok sürüyorsunuz siz. Öğretmenim bitti.
Yuvarlak. Bu şekillerle el işi kağıtlarında bu şekilleri ne yapacağız? Keseceğiz. Ondan sonra bu kağıtlara istediğiniz bir şey yapacaksınız. Mesela ne konuşmuştuk sizle biz? Mesela ev yapacağız. Nasıl yapacağız evi?
Üçgen ve kare.
Bir kare yaparız ya da dikdörtgen. Üstüne üçgen. Ya da başka bir şey yapmak istiyorsanız mesela ağaç. Ağacı nasıl yapacağız? Ağaç. Dikdörtgen. Daire de olabilir. Çember. Elma ağacı falan. <laughs> Üçgen de olabilir. Ne yapmak istiyorsanız bunu yapacaksınız. Tamam. Dinleyin bakalım. Şimdi arkadaşlar üçerli gruba ayrılacağız. Üçerli gruplarda bir yarışma yapacağız biz.
Ritmik sayma yapacağız arkadaşlar. Yani ikişerli, üçerli, dörderli, yapabilenler altışarlı, yedişerli. O artık yapabilme durumuna göre değişecek. Bunu tabii biz bir yarışma formatında yapacağız arkadaşlar. Üç grubun da kendine ait isimleri olacak. Şurada görmüş olduğunuz sayıları biz yapmıştık. Hepiniz gördünüz sanırım orada. Orada zıplayarak, hepiniz zıplayabilirsiniz değil mi? Evet. Tamam o zaman zıplayarak ne yapacağız? Son nokta olan 50'ye kadar gelmeye çalışacağız. 50'ye kadar gelenler bir puan kazanacak. Yani o grup bir puan kazanmış olacak. Ama bunu yaparken dinle burayı. Bak sonra kuralları tekrar soracaksınız ama. Dinleyin. Bunu yaparken kağıtların üstüne basmıyorsunuz. Başka bir sayının üstüne de gelmiyorsunuz. Anlaştık mı? Gel bakalım. Gel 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 gel. Bu birinci grup. Sizin isminizi buraya yaz bakalım şuraya. Yazabilir misin? Tabii buraya. Hayır, sizin grubun isminiz. Tamam. Neydi grubun ismi? Tamam, yaz bakalım yukarıya şuraya. Hadi. Olur olur olur, sıkıntı etme. Evet, kare grubumuz tamam arkadaşlar. Siz neydi? Matematik çılgını.
Matematik çılgını.
Çok güzel. Kim yazmak ister? Gel. Yaz bakalım. Biraz yukarıya doğru. Matematik yaz, aslında çılgını. Evet. Bu grup.
Çılgın yazsam daha iyi olur.
Hadi. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 4, 6, 6, 8, 10, 12. Yok.
Aferin, geç. Hangi grupsunuz? Hangi grupsunuz? Kare mi? Dur. Kareyi çekelim. Hadi tut elimden çıkıyorsun. Sen de buraya bir ne resim yapmak istersin? Yap bir resim. Ne resim yapmak istersin? Ya adam yap. Vay, süper.
Atla.
Siz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Bir kez daha okuyacağız ama çok daha yüksek sesle. Tamam mı? Tamam. Evet. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Gel gel.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları
maviliklere süreceğiz.
Tamam. Tekrar edelim. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Motorları maviliklere süreceğiz.
İnanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Yüksek sesle hadi. Çocuklar.
Ben de
Mavi boncuk.